Selim Kutlusay'ın biricik sevgilisi. Bitmeyen aşkta yine yeniden.
<laughs> Biricik yazmışlar değil mi? <laughs> Çok güzel.
Ya Selim ne ara Serra'yı bıraktı da sana döndü? Ben artık takip edemiyorum ya. Saldım bu mevzuyu.
Tatlısı. Siz çok büyüttünüz bu kızı gözünüzde. Çok. Şu kızın elindeki benim termos değil mi?
Vallahi o.
Galiba evet.
Ben bakacağım.
2 gündür olaylardan paralize olduk. Kız hala termos peşinde. Kafayı yiyeceğim ya.
Pardon. Termosu nereden buldun acaba?
Otoparkta buldum. Ya kimsenin olmadığını görünce de aldım. Yoksa senin mi?
Evet, benimdi.
Dudağımda uçuk yok. İstersen geri alabilirsin ha.
Yok. Kalsın. Güle güle kullan. Otoparkta buldum. Sahipsiz diye aldım diyor. Ay bir de demez mi uçuğum yok al kullan pis.
Ay.
İğrenç. Ha, bu arada senin bir fake hesabın vardı Madam Sekreteri diye. Ne oldu ona?
Ay ne gömerdik orada insanları, hatırlıyor musunuz?
<laughs> Evet ya o vardı değil mi? Ama hacklendi hatırlıyorsanız.
Nasıl ya? Ben sen geri aldın diye hatırlıyorum onu. Yanlış mı hatırlıyorum?
Yok be onunla mı uğraşacağım Allah Allah niye alayım?
Yalnız var ya, bu hesap kimin eline geçtiyse öyle şeyler paylaşıyor ki takipçi sayısı uçtu gitti. Ben o kadar söyleyeyim size. Uf.
<laughs> Hadi ya.
Vallahi.
Bakayım kaç olmuş?
Baksana.
<laughs> Çok iyi.
Bakayım. Bayağı artmış.
Çok iyi.
Okudun herhalde haberleri. Bak, onların tek bir kelimesi bile doğru değil.
Tamam, bana açıklama yapmak zorunda falan değilsin ki sen. Bir kere öptün, iki kere evime bıraktın falan diye sevgili olmadık herhalde. Rahat ol yani.
Ben rahatım da sen biraz gerginsin Serra.
Ben mi?
Hı.
Yani ben seni önemsemeseydim, sana değer vermeseydim, bana ne der geçerdim.
Hadi ya, öyle mi?
Serra, bu aramızda olanlar nereye yürür? Devam eder mi, başlamadan biter mi ben de bilmiyorum.
Bir yere yürüyeceği falan yok. Öyle ufak bir heyecandı sadece.
Ufak bir heyecandı derken?
Yani.
Biliyorum, tamam biliyorum her şeyin daha çok başındayız. Yani büyük laflar etmek için ya da büyük anlamlar yüklemek için çok erken. Ama
Ama sen?
ben senden çok etkileniyorum. Keşke sen de bize ve yaşananlara bir şans versen.